Vallahi bence burada Barzani'ye değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne o sert tepkiyi göstermek durumundayız. Hükümete. Barzani değil, hükümet. Çünkü o sınırdan elini kolunu geç, sallayarak e, diyelim o silahlı birlik geçiyor. Orada Türkiye Cumhuriyeti Devleti diyecek ki e, Sayın Barzani'nin koruması olarak diyelim belli sayıda e, insanlar e, yanında bulunabilir veya sekreteryası falan filan olarak, ama böyle elinizde silahla gelip e, Urfa'da, Diyarbakır'da, Mardin'de falan dola, dolaşamazsınız. Burada bir silah tekeli var.
Evet, görüntülerde.
Burada e, Barzani'nin bir, bir hatası yani kendisi açısından yok. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zaafı var. Bakın biz devlet zaafından bahsediyorduk. O çok önemli bir e, o devlet zaaflarını yenmek için bir milli devlet bildirgesi de yayınlamıştık. Onu da gösterebiliriz. İşte bu devlet zaafları gözüküyor. Vatan Partisi'nin içinde bulunduğu bir hükümet buraya e, Amerika'nın, Almanya'nın, Çin'in, Rusya'nın her, her neyse başka bir devletin silahlı birlikleri girmez. Hani e, diyelim devlet başkanlarını falan e, yanında e, bazı sekreterya bulunabilir. Türk, Türk polisi onları korur. Türk jandarması onları korur. A, Türkiye'de e, Barzani kendini koruyamaz. Barzani kendini Türkiye'de peşmergeyle veya e, silahlı birlikte koruyamaz. Onun silahlı birliği ne olacak? O, o, silah, ha, o bir gösteri. Orada bir koruma amacı yok. Çünkü o silahlı birlik Barzani'yi koruyamaz. Barzani de bilir bunu. Ama burada ne oluyor? Ee, bir e, gösteri e, söz konusu, şov söz konusu. E, Türk devleti de o şovlara falan izin vermemesi gerekir. Yani evet. Barzani e, tamam Türkiye'mizin dostudur. O bakımdan kıymetlidir, ayrı mesele. Ama bu tür şovlara gerek yok yani. İhtiyaç yok.